Günler diliyoruz. Medya açılımına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bize 3929'a mesaj ileterek ulaşabilirsiniz. Onu hatırlatalım. Murat İde'ye merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar.
Dün akşam konuştuk sizinle ana haberde. O zamandan bu zamana neler değişti diye. Gazetelere bakarak o zaman görelim. Akşam gazetesiyle başlayalım mı? Zaten ortak şeyler var, manşetler var.
Başlayalım. Neler değişti? İşte gittik, yattık, kalktık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Hava şartlarına göre kazaklarımızı giydik falan filan.
Gündem aynı yerinde sayıyor mu?
Değişen bu.
Bugün gazetelerde en çok konuşulan yine tabii Hrant Dink davası ile ilgili verilen karar.
Lobi faaliyetleri.
Lobi faaliyetleri. Peki. Akşamla başlayalım o zaman.
Neyle aldın? Akşamla mı?
Hı.
Ha alfabetik sıraya göre.
Öyle gidelim istiyorsanız.
Olur. Öyle gidelim.
Farklı devam edelim.
Hayır, öyle olunca tarafa ayıp oluyor. Ha, haksızlık oluyor. En sona kalıyor.
Ha, bir tek tarafa ayıp olduğu için üzülüyorsunuz değil mi?
Ona üzülüyorum. <laughs> Tabii. Evet, ne demiş akşam?
Klima patronları fena çarptı demiş. Gümrük müsteşarlığının ortaya çıkardığı klima vurgununda şok gelişme. Polis savcılık soruşturmaya el koydu. Alarko, Airfel, Baymak, Demir Döküm gibi sektör devleri milyonlarca lira ceza ödedi. Patronlara da dava yolda diye de eklenmiş.
Ne yapılmış ki?
Ayrıntılar var.
Yani ne yüksek vergili Çin malı klimaları Malezya'da üretilmiş gibi gösterip %15 vergi ödeyerek.
Klima ithalatçısı ödenmiş.
Malezya ile ticaret anlaşması üzerinden mi acaba?
Malezya. Türkiye.
Malezya ile bir ticaret anlaşması var da vergi düşük falan mı acaba? Çin'den mesela yüksek olabilir falan.
Bilmiyorum onu.
Yani iyi, enteresan.
Malezya deyince aklıma hep yeni bir Malezya mı oluyoruz tartışmaları vardı ya bir dönem, o geliyor aklıma hep.
Ya o işle ilgili dün ben bu arada bir televizyonun editoryalini de tebrik etmiş olayım bu vesileyle. Dün Hüseyin Çelik konuktu. Balçiçek Pamir diyecektim yine. Balçiçek İlter'in programında.
İlter.
Orada 28 Şubat 27 Nisan bildirisiyle ilgili şeyden bahsederken dedi ki işte bu çocukların Diyanet İşleri'nin düzenlediği Umre programı var ya, ondan bahsederken hatırlarsanız dedi Hüseyin Çelik, 27 Nisan bildirisine de dedi temel teşkil eden bir hadiseydi bu. O dönem dedi işte bir takım seyahatler düzenleniyor olması, işte bir takım toplantılar düzenleniyor olması. Oysa dedi bunun milli eğitimle bilgisi yoktu. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve zorunlu kılınmamıştı dedi. Ama oradaki ifadelerde öyle geçiyordu denince 27 Nisan bildirisinden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Dedi ki hayır, daha sonra Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt bana şunu söyledi dedi. Bunu ilk kez duyduk. Yaşar Büyükanıt demiş ki oradaki zorunlu ifadesi işte isteğe bağlıdır sözü çizilerek, yani o silinerek üzerinde evrakın oynanmış. Biz sonra orada bir numara döndüğünü anladık demiş Yaşar Büyükanıt.
Hı.
Bu bir manşet. Bu birçok nedenden manşet. Bu iktidarın yanında yöresinde duran bir gazeteci olsan manşet. Bu çok orta yolu ortalamış giden bir gazeteci olsan yine manşet. Bu muhalif pencereden baksan yine manşet.
Nereden baksak manşet.
Nereden baksan manşet. Neden manşet biliyor musun? 27 Nisan bildirisine ne temel teşkil eden bir hadiseden bahsediyoruz. Yani o bildirinin gece yarısı internet sitesine konmasını sağlayan ve onu tetikleyen, o süreci tetikleyen hadiseden bahsediyoruz.
Durum.
Ve daha sonra eski Genelkurmay Başkanı çıkıyor, diyor ki dönemin Milli Eğitim Bakanı'na, ya orada bizi kandırmışlar diyor. O zorunlu diye değiştirmişler, önümüze yazıyı öyle getirmişler. Ha bu kadar basit yani. %30 kendi anketinde bile %36-37 görünen Nisan ayında bir AK Parti'nin %47'lere tırmanmasını sağlayan küçücük bir hata, öyle mi? Beraberinde Türkiye'de siyaseti değiştiren, dönüştüren, bak şimdi siyaseti değiştiren, dönüştüren, dolayısıyla Türkiye'de devlet mekanizmasını ve sistemi değiştirip dönüştüren bir hadiseden söz ediyoruz.
Tabii iktidarı mağdur hale getiren sonrasında.
Arada Yaşar Büyükanıt da bana böyle bir şey söylemişti. Bu nasıl bir mutabakattır bunların arasındaki? Ne kadar gereksiz. O dönem aynen yani o dönem her şeyi böyle incik cincik didik didik edenler kalkıp mesela bunu hiç paylaşmamışlardı kamuoyuyla.
Tam bir kelebek etkisi gibi duruyor böyle.
Şimdi laf arasında Hüseyin Çelik dün akşam Balçiçek'in programında ağzından kaçırıyor.
Ha, o da istemeyerek herhalde söylendi bir anda.
Tabii canım o dönem nerede dedi yani bir şeye de o 27 Nisan bildirisine temel teşkil eden o hadise de yanlışlık olduğunu Yaşar Büyükanıt bizzat kendisi bana Sayın Bakan böyle böyle dedi diye. Ya bu böyle böyle dedi deyip geçtiğiniz şey bu kadar önemsemiyorsunuz ve kendi aranızda kalıyor. Ortalıkta ne kadar çok Dolmabahçe mutabakatı var meğer ya memlekette.
Kim bilir o zaman daha neler var diye de insan aklına geliyor değil mi?
Kim bilir neler var. Ve dediğim gibi bu böyle bırılıp deyip geçtiğiniz hadise Türkiye'de siyaseti şeklini, şemalini ve gidişini değiştiren, dolayısıyla o 22 Temmuz seçiminden sonra ortaya çıkan siyasi tabloyla Türkiye'de sistemi, rejimi, devleti değiştirip dönüştüren bir sürecin de aslında başlangıç noktası olmuş.
Küçük irili ufaklı. Hı hı.
Böyle tesadüflerle mi belirleniyor bu ülkenin geleceği? Ve bu bir tesadüf mü acaba?
Öyleyse
Acaba bir tesadüf mü? Ne diyorum sana? Kendi anketinde %36-37 çıkan bir parti 3 ay içerisinde 27 Nisan bildirisinden sonra ele geçirilen argümanla ve onun kullanılmasıyla
40'ı aşmıştı.
%47 oldu.
47.
Ya arada nasıl kaynıyor böyle şeyler? Şimdi bu nereden geldi benim aklıma?
Malezya'dan geldi.
Ha, Malezya mevzusundan. O dönemde vardı ya, Malezya mı oluyoruz, İran mı, Cezayir mi falan.
Evet.
Ülke beğenemiyorduk.
Ama orada da yine şey o zaman, hani dediniz ya biz bir aralar böyle laikliği tartışırken o aman laikliğe mi bir şey oluyor derken alttan alta başka şeyler oluyordu bile. Malezya tartışması da onlardan biriydi değil mi?
Aynen öyle.
Biz onu konuşurken başka şeyler.
Aynen öyle. Yani bak kuş geçiyor.
Türkiye'yi işte bak bazen ben söylediğimde bana bazı dostlarımız sitem ediyorlar.
Objektife bak şeyi oldu ya.
Türkiye'de hep söylüyorum, Yekta Güngör Özden, Vural Savaş zihniyeti, Canan Arıtman bakışı, Emin Çölaşan bakışı, onların tarif ettiği Atatürkçülük, onların tanımladığı, onların zihniyetiyle tanımlanmış laiklik, bunlar hep Atatürk adının ve laikliğin en büyük zararı gördüğü, laikliğe en büyük zararı veren bakışlar bunlar. Şimdi 28 Şubat sürecinde de yel değirmenleriyle savaşan bir tablo var aslında ortada. Bugün görüyoruz, bugün daha net görüyoruz bunu. Birileri aa bak kuş var demiş ve biz o kuşa bakmışız.
Ama esas bakmamız gereken yeri kaçırmışız, unutmuşuz yani.
Kaçırmışız. Bugün geldiğimiz süreçte işte diyorum sonuçtan hareketle bakalım. Sonuçtan hareketle baktığınızda bugün Türkiye'nin karşı karşıya olduğu asıl tehlike bölünme. Bugün karşı karşıya olduğumuz tehlike bu.
Yani aslında bunun zemini hazırlanıyormuş.
Demek ki bu tarafa baktırmışlar, burada başka bir oyun yürümüş gitmiş. Ha biz onun hep farkındaydık. Nasıl farkındaydık? Şehitler geldikçe farkındaydık. Şehitlerin olmadığı dönemde kılımızı kıpırdatmadık.
Doğru. Doğru, hepimizin üzerinde bir sorumluluk var aslında bakarsan.
Kılımızı kıpırdatmadık yani, ama şunun için hep yürütüldük ya da yürüdük. İşte Türkiye laiktir, laik kalacak. İşte Cumhuriyet sahipsiz değildir. Şudur budur vesaire falan filan. Ama asıl bugün geldiğimiz sonuç itibariyle söylüyorum. Bugün geldiğimiz noktaya dair şöyle milyonlarca insanın bir araya geldiği ve bir dakika arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti bölünmez bir bütündür sloganı ya da sözünden hareketle milyonların katıldığı mitingler yapmadık. Böyle bir şey olmadı.
Doğru. Hala da aynı şey var mı peki? Yine bu laiklik ve onun çevresindeki, etrafındaki tartışmayı gündeme getirip herhangi bir kararla bir şekilde belki ne bileyim 19 Mayıs tartışması da bunun içerisine alınabilir mi acaba? Yani bize onları konuştururken başka şeyler oluyorsa arka planda şu anda da benzer bir durum var mı aslına bakarsak?
Ben şu an ne olduğunu çok büyük merakla bekliyorum. Bir süre sonra görürüz o fotoğrafı. Ben şimdi başka bir yere bakıyorum.
Ama hep yaşarken göremiyoruz biz bunları.
Hrant Dink kararı. Ya işte yaşarken görebilmek önemli olan tabii. Ama Hrant Dink kararı, başbuğ meselesi, bilmem yeni tasarı bak benim dedim.
Reform paketi mi?
Reform paketi, şusu busu, bir gündemde müthiş bir bulanıklık var.
Yargıdaki reform.
Burada bir şey olur. Bu tür zamanlarda bir şey oluyor. Buna alıştırıldık. Bu tür zamanlarda bir şey oluyor.
Ama işte iyi mi, hayırlı mı değil mi? Önemli olan o ne olacaksa o merak konusu.
Yani hayırlısı neyse o olsun, hayırlısıysa olsun. Söyleyebileceğimiz şey bu ama bir şey oluyor.
Anladım.
Bir yerde bir şey oluyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu nasıl bir gündemdir ya?
Bir de çok çabuk değişiyor. Hakikaten insanın başı dönüyor yani. Bir gün önce konuştuğumuz şeyi aynı gün içerisinde birdenbire konu değişiyor. Başka bir şeyi konuşuyoruz. Yani bizim de
Bak gülerek gülerek izlediğim bir süreçte yaşıyoruz aynı zamanda. Aklı sonradan açılan, aklı sonradan açıldı derler ya. Birer birer, birer ikişer pıtır pıtır dökülüyorlar. Aklı açılanlar.
bu aklı açılanlar medyadan isimler mi?
Medyadan, işte siyasetten, şuradan, buradan, sivil toplum kuruluşlarından birer ikişer akılları açılmaya başladı.
Siyasetten. Bu akıl açılması mı ama yoksa bu hani kendi durumundan korkarak mı böyle bir söyleme bürünüyorlar?
Şimdi
Önemli olan o.
sebebi ne olursa olsun ben sonucundan hareketle yürüyorum. Sebebi şu ya da bu. Ama sebebi belli zaten.
Tamam.
Şimdi Mehmet Altan.
Evet.
Mehmet Altan. İnsanların geçip canım yani bu tamamen iş dünyasını ilgilendiren, bu cümleyi hiç unutmuyorum. İş dünyasını ilgilendiren, iş ilişkilerini bağlayan bir meseledir. Bir gazetecinin işinden kovulması. Bu cümle ona ait. Bunu politik şeylerle süsleyip bilmem işte bir kahraman yaratmanın anlamı yok cümlesi kendisine ait.
Ama sonrasında 28 Şubat'ta bile ben işsiz kalmamıştım cümlesi de ona ait.
Tamam. Bu durumda o zaman Mehmet Altan da tamamen patronajına ilişkin bir iş ilişkisi. Kovdular. Kovuldun. Niye kovuldu? Bak sorun ne biliyor musun? Yazısını çıkardım. O yayınlanmayan yazısını.
Son yazısı.
Evet.
Denktaşlaşmak dediğimi.
Denktaşlaşmak dediği ve orada bir şey vardı. Diyordu ki, dur o cümle nerede? Ha. Neden insan değil de devlet önemli, devlet daha önemli arkadaş? Böyle bir soru soruyor.
Hı hı.
Mantık bu ve denktaşlaşmak. O kadar abes bir yazı ki.
Ters bir mantık olmuş ama.
Evet, abes bir yazı ve orada neden insan değil de devlet daha önemli dediğinde ben de şöyle bir not düşmüştüm. Eğer bunu yazabilen adamın sıfatı da insansa kusura bakmayın abi, evet devlet daha önemli. Ya bu sıfat da insansa, bu sıfat da insansa, Denktaş'la ilgili söylediklerinden hareketle söylüyorum.
Siz çok çok sivri zaten yanıt veriyorsunuz ya. Evet.
İlla böyle cıkkılı bıkkılı, süslü büslü, cıngıllı, janjanlı laflar edecekler ya. İlla aykırı olacaklar ya.
Ahmet Altan da benzer şeyler söylemişti gerçi.
Yani daha beter.
Evet.
Daha beter. Yani
Ha bir de başında...
rahmetli Uğur Mumcu bir programda
Hı.
sanıyorum Mehmet Altan'a ya da Ahmet Altan'a Mehmet Altan ya da Mehmet Altan'a Ahmet Altan diye hitap ettiğinde o düzeltti.
Ha evet. Hatırladım.
Benim adım Mehmet, Ahmet değil dedi. Ahmet, Mehmet, Çetin hepiniz aynısınız dedi yani.
Aslında doğru söylemiş.
Tarif güzel tarifti yani.
Doğru söylemiş.
Şimdi bu
Ne kadar enteresan Ahmet Altan'ın yazısında da ama başlarken şöyle başlıyor. Hani bizde hani ölüye saygı vardır ardından öyle konuşmayız deyip de öyle şeyler yazılmış ki hani iyi ki konuşmamış diyor insan.
işte İşte benim hep anlamakta zorlandığım nokta o. Türk milletinin gelenekleri, görenekleri var.
Evet.
Bu gelenek ve göreneklere Türkiye'nin muhafazakar insanlarını
Bağlılar.
biz daha bağlı bilir idik, değil mi?
Evet. Evet, tabii.
<clears throat> Böyle biliyorduk.
Doğru.
Çünkü öyleydi de. Bugün Türk milletinin bütün gelenek ve göreneklerini, bütün doğrularını, bizi biz yapan, bizi daha keyifli, daha doğru dürüst, daha doğru bir toplum yapan, bizi bir arada tutan bir sürü değeri yerle bir eden bu adamlarla ittifakını anlayamıyorum. Benim çözemediğim nokta bu. O kadar manevi değerler, o kadar işte toplumsal değerler, o kadar ahlaki değerler, özellikle Türkiye'nin mütedeyyin insanları bu değerlere sahip çıkıyordu.
Hı hı.
Ama işte sorun burada. Ama bugün bütün bu değerlerimizi alt üst eden, bütün bu değerlerimizle oynayan, bütün bu değerlerimizle alay eden bu insanlarla ittifak halinde Türkiye'nin mütedeyyin insanları. Benim çözemediğim bu. Benim ayıpladığım bu.
Yoksa olan hiçbir şey şaşırtmıyor aslında.
Düne kadar halktan kopuk, efendim statükocular, işte bir devlet bir şey yaratmışlar, başka bir dünyaları var. Milletin, halkın değerlerinden şundan bundan hiç anlamazlar. Şu bu.
Hı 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 hı.
Yalan mı? Doğru. Az önce bir takım isimler saydım. Mirim, efendim, monşer falan bu tür geyiklerle hakikaten çok yabancı insanlardı. Saydığım isimler ve birçoğu. Bunlar? Bunlar ahlaki açıdan, ne bileyim sosyolojik açıdan, gelenekler, görenekler ve onlara bakışları açısından her açıdan bu milletle taban tabana zıt, bu milletin bütün değerlerine hakaret eden, bütün değerlerini yerle yeksan eden, çiğneyen insanlar.
Farklı mıydı?
Türkiye'nin muhafazakar insanları, Türkiye'nin o iyi niyetli insanları böyle bir kötü niyetle nasıl ittifak eder ya? İşte burada bir şekilde bir gün, bir dakika, bir saniye neyse o gün Türkiye'nin doğru insanlarının silkelenip bu ittifaka nokta koyacaklarından adım gibi eminim. Ama mutlaka koyacaklar bir gün. Şimdi bu mesela Mehmet Altan meselesini konuşmayı önemsiyorum. Şundan önemsiyorum. Demokrasi, işte insan hakları, basın özgürlüğü, özgürlükler, statüko şöyle tepemize çöküyordu.
İfade özgürlüğü.
Bu böyle tepemize çöküyordu. Ne oldu? 28 Şubat sürecinde bile işsiz kalmamışken sen Mehmet Altan, 28 Şubat üzerinden politika yapıp da bu iktidar gelmedi mi?
Hı hı.
Faşizan bir süreçti vesaire demiyor mu? Yargılayacağız demiyor mu?
Doğru.
Darbeci demiyor mu?
Doğru.
Bu kadar faşizan bir dönemde işsiz kalmamışken sen Bugün işsiz kalıyorsan 28 Şubat'ı biz mumla arayalım demek ki. Ortada daha faşizan, daha acımasız, ne bileyim daha ölçüsüz bir sistem, bir rejim var demektir. Beraberinde 28 Şubat sürecinde kardeşi, abisi mi kardeşi mi hep karıştırıyorum bunları ya.
Ama bunlar hep canları yananlar fark ediyorlar zaten.
Büyük olan hangisiydi? Mehmet Altan değil mi?
Ahmet Altan değil mi?
Öyle mi? Bilmiyorum küçük mü büyük mü? Anlaşılmıyor da.
Şimdi diyecek ne fark eder ki diyeceğiz o zaman.
Poker face ya yüzler. Anlaşılmıyor da. Şimdi 28 Şubat sürecinde Atakürt diye bir yazı yazmıştı Milliyet Gazetesi'nde.
<laughs> Mehmet Altan mı yazmış?
Ahmet Altan.
Hı, tamam.
Ve işinden Milliyet'teki köşesinden ayrılmak durumunda. Milliyet'ten ayrılmak durumunda kaldı.
O yazıdan sonra.
O yazıdan sonra. Peki neydi o? İdeolojik bir duruş. Bak başka bir pencereden bakıyorum. İdeolojik bir duruş. O duruşun penceresinden baktığında gördüklerini yansıttığı bir yazı. Yani siyasi bir nedeni var. Bu anlaşılabilir. Kaliteli bir sebep en azından, değil mi?
Tamam.
Kaliteli siyasi bir sebebi var. Peki Mehmet Altan, o günlerde işsiz kalmayan Mehmet Altan bugün niye işsiz? İşte bak burası çok ilginç. Yazdığı bu yazıdaki bütün sınırları ve değerleri zorlayan ifadeler değil gerekçesi Çiğdem. Veya gidip Fırat Haber Ajansı'na bilmem o dolayısıyla Roj TV'ye şuraya buraya verdiği röportajda ettiği laflar da değil.
Ne peki?
O örgütün, terör örgütünün yayın organına niye röportaj verdin de değil. Bunların hiçbiri değil. Aslında belki sebep olabilecekken bir yayın kuruluşu için, kurumsal bir kimlik için bir sebep olabilecekken bunların hiçbiri değil. Tek sebep şu. Gazetesini eleştirmiş olması. Efendim ben çok rahat yazamıyorum, orada hükümet baskısı var vesaire gibi bir cümle kurmuş olması. Ve Mustafa Karaalioğlu'nun, genel yayın yönetmeninin bunu düzelt, yanlış anlaşıldım, yani hükümet baskısı vesaire falan, iktidar baskısı yok gibi bir, evet bu cümleyi aynen bu cümleyi kur yeter diye getirdiği ricasını geri çevirdiği için.
Ha, irade ne isterse onu konuşuyoruz dedi. Uludere'yi falan konuşmuyoruz dedi.
Bak bir milli kahramana, işte sorun burada.
Ama bu kadar da kolay. Bu da çok enteresan. Yani kendi işini çok kolay insanların satıldığını da görüyoruz burada.
Sorun burada. Bir milli kahramana haksızlık ve adaletsizlik etmiş olması gerekçe olmuyor.
Değil.
Bölücü örgütün yayın organına bölücü örgütün ağzından çok daha keskin bir ağızla röportaj vermesi, o da etkili olmuyor.
O da etkili değil.
Etkili olan şey gazetenin işte olumsuz bir şey imaj yaratmış olması gazeteyle ilgili. Ayıptır be.
Enteresan.
Ayıptır be. Hiç olmazsa 28 Şubat dediğiniz o süreçte en azından onurlu bir gerekçe sunmuşlar size.
Ama o zaman vefa da yokmuş demek ki bu.
Onurlu bir ölüm yani, anladın mı? Onurlu. Burada ne vefası ya? Bak bunlar hep numara. Bunlar hep ayak. Bu golü yiyen Mehmet Altan değil.
Bu golü yiyen Mustafa Karaalioğlu'nun kendisi. Çünkü gemiyi önce liberaller terk ederler. Biz gemiyi önce fareler terk eder sanıyoruz ya.
Evet, evet.
Ama liberallerden kastım çok genel değil. Bizim bu alışık olduğumuz hop bidik zıp bidik liberaller.
Yanar döner liberaller.
Aynen. Yani nerede güç, nerede iktidar liberalleri. Oysa liberalliğin ruhuna aykırıdır zaten. Neoliberaller diyelim bunlara.
Hı hı. Yeni liberaller.
Şimdi bunlar biz gemiyi önce başka bir şeyler hani bıt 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 onlar terk eder sanırdık.
Yeni Türkiye, yeni liberaller.
Hayır. Gemiyi önce bunlar terk ederler. Hep de öyle olmuştur. Mustafa Karaalioğlu gol yedi, gol yedi diyorum. Niye? Çünkü bu röportajın sonucunun ne olacağını en iyi Ahmet Altan biliyordu. Bu tavrın sonucunun nereye gideceğini adım gibi biliyorum, en iyi Ahmet Altan biliyordu.
Mehmet Altan.
Ama Mehmet Altan. <laughs> Aynı cümleyi tekrar edelim. Tarih tekerrürden ibaret. Ahmet, Mehmet. Çetin fark etmiyor.
Her yol Paris gibi oldu.
Yani bu anlamda golü yiyen aslında gazetenin kendisidir. Mehmet Altan değil. İstediği noktaya getirdi. Çünkü terk ediyorlar. Bu programda aylar öncesinden bir yazıdan bir pasaj.
Niye Mehmet Altan terk etmek istesin ki? Ben onu da anlamadım ama.
Aylar öncesinden hemen anlatayım. Aylar öncesinden bir pasaj okuduk. Bu liberallerle de yolları ayırma vakti geldi sanırım. Hatırlıyor musun? Zaman Gazetesi'nde. Ekrem Dumanlı'nın yazısıydı.
Kimin olduğunu. Tamam, evet.
Yani en üst düzey.
Evet.
Diplomatik seviyede en üst düzey yazıydı.
Anladım. Hatırladım, evet.
Oradan beri devam eden ve gerginleşen bir ilişki ve kavgalar var. Şimdi sonun başlangıcını olduğunu, bazı şeylerin sonun başlangıcı olduğunu biliyorlar. Ve bir an önce bu ittifakın dışına çıkmaları, bu ittifakın dışında kalıp yeni döneme hazırlık yapmaları gerekiyor.
Sadece amaç bu yani o zaman.
Budur, pozisyon almak.
Ha.
Bu sadece bu değil ki. Şimdi kafası basan iş adamları, akıllı iş adamları da sırada bak.
Ama bir taraftan da karşı taraf o ittifakın başındaki de hani demiyor muyuz bir yandan onlar da yüklerinden kurtulmak istiyor diye. O zaman liberaller de kendilerince bunu bir yük olarak görüyor ve onlar da ondan kurtulmak için çabalıyorlar.
Ya zaten denize düştün mü?
Hı hı. Yılana sarılırsın. Tamam.
Bırak bırak, ortada yılan yok.
<laughs> Tamam.
Ya da herkes yılan. Yani yılanın da birbirine sarılacağı yok herhalde.
Evet. Tamam.
Denize düştün.
Aha.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Herkes kendi başının çaresine bakıyor. Herkes bir şekilde kurtulmaya çalışıyor.
Tam dağılma süreci o zaman bu.
Herkes kurtulmaya çalışıyor. Şimdi bak, aklı basan, kafası çalışan iş adamları içerisinde de pozisyon alanlar var.
Lale devrinin sonu yani.
İşte sana en büyük örneği TÜSİAD. Bugünkü konuşma az önceki Ümit Boyner'in.
Hı hı.
Sanki o Ümit Boyner Diyarbakır'da halay çeken Ümit Boyner değildi.
Halay çeken değilmiş.
Umutlarımız yeşeriyor bu iktidarın icraatlarıyla diyen, Yargıda, işte yasalarda ve işte demokratik alandaki adımlar hepimizi heyecanlandırıyor diyen sanki Ümit Boyner değildi.
Hı hı.
Bugün çıktı, manifesto gibi bir konuşma yaptı.
Evet.
Bak kafası basanlar hemen nasıl pozisyon almaya başlıyorlar. Ahmet Çalık niye çıkıyor medyadan?
O da herhalde artık geleceği mi gördü?
Niye çıkıyor? Niye çıkıyor abi? Biz medyayı çok sevdik ve burada kalacağız cümlesi onun değil miydi?
Hı hı.
Zaten bilmem kaç yıl ödemesiz kredi bavullarla gelmedi mi?
Kolaylığı yapılmıştı.
Alırken cebinden para mı koydu? Yönetmekte zorlandığı bir durum mu var? Hayır.
Hiçbiri değil.
Hiçbiri değil. Ama pozisyon almak. İş adamı sonuçta pozisyonunu alacak.
Herkes kendini düşünüyor tabii.
Şimdi önümüzde ilk bayram ne? 23 Nisan.
Hı hı.
Bugüne kadar aklına gelmemiş bir sürü firmadan bak nasıl bir 23 Nisan kutlaması reklamları göreceğiz tam sayfa gazetelerde. Bu işler böyle. Bu işler böyle.
Tam aslında evet.
5 dakikada değişir bütün işler derken ben işkembeyi kübradan atmıyorum.
Şimdi onu daha net görebiliyorum galiba, evet.
Bu işler böyle.
Güneş'e bakacağım o zaman hadi.
Bakalım güneşe.
Tabii Hrant Dink cinayetiyle ilgili verilen karar dediğim gibi en çok manşetlerde yer alıyor.
Evet.
Öldüğüyle kaldı demiş Güneş gazetesi de örneğin. Katili Samas'ta dahil olmak üzere önümüzdeki hafta cinayetle ilgili içeride yatan kimse kalmayacak diye. Salı günü yeni tahliyeler bekleniyor diye de bir haberde zaten vermiştik. Bununla ilgili gazetede vardı, Vatan'da vardı özellikle. Hazır yeri gelmişken de söyleyeyim o zaman hakimin açıklamaları.